Merhaba, Kırmak Otomotiv'den Günsu ben. Bugün sizlerle yeni Doblo Cargo'yu daha yakından inceleyeceğiz. Yeni Fiat Doblo Cargo yeni özellikler ve daha fazla verimlilikle karşınızda. Yenilenen şık tasarımı, geliştirilen güvenlik özellikleri ve yüksek teknolojili donanımı ile size daha fazla konfor sağlarken sürüş deneyiminizi de iyileştiriyor. Yeni dış tasarımı ve geliştirilen iç donanımı ile şimdi yeni Fiat Doblo Cargo sahibi olmanın tam zamanı. Yeni Doblo Cargo 980 kilogramlık taşıma kapasitesi ve 4.4 metreküpe kadar yükleme hacmi ile her türlü yükleme ihtiyacına cevap verir. Magic Cargo özelliğiyle de aracın iç mekanının çok yönlülüğünü arttırarak uzunluğun ve yükleme hacminin arttırılmasına olanak sağlar. 0.5 metreküp daha fazla yükleme alanı ve 3.44 metreye kadar yükleme uzunluğu sağlar. Yeni Fiat Doblo'da ihtiyacınıza göre yapılandırabileceğiniz sürgülü kapılar bulunur. Yolcu tarafında standart olarak sunulan sürgü kapı, sürücü kapısı için de geçerlidir. Doblo Cargo araç için 10 inç dokunmatik ekranlı multimedya sistemi, Apple CarPlay, Android Auto ile kolaylıkla içeriklerinize erişiminize olanak sağlar. Yeni dijital gösterge paneli sayesinde sürüş deneyimini bir üst seviyeye taşımayı hedefler. Dış tasarımında yenilenmiş koyu gri Fiat ve Doblo logosu ile dikkatleri üzerine çekmeyi başaran yeni Doblo Cargo, yenilenmiş jantları ile şıklığı sizlerle buluşturur. Yeni Fiat Doblo Cargo dizel motor seçeneğinin yanında 330 kilometreye varan birleşik menzil, 135 kilometre hız ile sınırlandırılmış maksimum hız, 0 karbon emisyonu ve 100 kW hızlı şarj özellikleri sunan en son nesil elektrikli motorları da sahiptir. Dizeller ile aynı yükleme hacmine sahip E-Doblo kategorisinde en iyi performansı sunmak ve iş hayatını daha kolay hale getirmek için tasarlandı. Yeni Doblo Cargo'yu daha yakından incelemek isterseniz sizleri showroom'umuza bekleriz. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Fiat Kırmak ailesi olarak sağlıklı günler dileriz.